Oğlum ne oldu? Ben de hiç anlamadım. Trafik sıkışmış trenlerin arasında ben de yolda izlerken arabanın üstüne çıktım yanlışlıkla. O yüzden vallahi ben de böyle düştüm yani. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Abi sizin gibi trafik olmaz olsun. Bu nasıl trafik ya? Oğlum bu nasıl trafik lan? Aa. Hadi abi hadi. Kaplumbağadan yavaşsınız. What? Oğlum birisi benim vitesi çoğaltıyor ama ben ne olduğunu bilmiyorum. Ya abi nasıl araba kullanıyoruz? Bu ne? Araba üstü araba olmuş. Burası akşama kadar araba kebabıyla dolar abi. Aa, devrildiler lan. Dur bakayım bir tanesinin üstüne inerler yani.
Yaptım biraz. Biraz önce kalktım.
Yani abicim araba devrildi ya. Ben ne yapayım şimdi? Ben ne yapayım? Tren rayının üstünde düşmüş. Bu yüzden mi hiç kimse geçmiyor lan? Bu nereye gitti o? Ya abicim siz neden bu arabaları böyle koydunuz? Abi ben trenin içinde kafam dünyanın içinden geçmiş. İlk Cristiano oldum abi. Oğlum arabaları var. Oğlum ne oldu lan bunlara? Neydi bir tane film vardı, korku filmi. Ona bir şey söylüyordu. Daha sonra ışığı yanıyordu. Telefon. Bir de ben What?
Meral yengenin Meral yenge
Oğlum Slenderman filminde adam bir şey söylüyordu. Ondan sonra telefonun ışığı yanıyordu. Ona bunu söyleyip şimdi bunun bacakları Slenderman gibi oluyor.
Önce benim numaram o kayıtlıydı. Hep Bursa'ya Cuma mesajı gönderdi.
Çok mantıksız abi.
Hemşire hanım diye.
Ben gidiyorum.
Meral yenge. Sonra
Şu öndeki trenler çok sıkıntı yapıyor. İşte öndeki oğlum bakın kaplumbağa kadarsınız lan. Ne oluyor lan? Oğlum siz lama mısınız lan? Oğlum 2 dakika trene bineceğiz. Tren diye bir şey kalmadı. Tren raysız gidiyor. Vallahi ya.
Abim ben bu sokağa daha önce geldim. Açalım bakın bakayım. Bu trenlerde çok sakinlik olur diye reklamları veriyorlar. Siz burada telaşlık yapıyorsunuz. Böyle rezalet olmaz olsun vallahi. Böyle bir tren istasyonu olamaz.
Ne yapıyor? Arsa alacağız diyor. Var mı? Düğünde altın ne takılırsa diyor.
Hatta orada çocuk
Benim diyorum, ev kaygım yok diyormuş, arabam da var diyormuş.
bak arabanın üstünden geçti.
Evet.
Kimin aklına
Ya diyormuş küçük ev alırım diyormuş.
arabanın altından üstünden geçmek?
Ya da diyormuş bir arsa alsın Mehmet diyormuş, iyi kötü neyse diyormuş yani bir yerden diyormuş.
Ya abi.
Ben diyormuş altından falan diyorum, böyle çarçur etmem diyormuş, gerek yok diyormuş, her şeyimiz var diyormuş.
De bak şurada şöyle çıkıp
Gelecek,
bu arada sizler bile ben buraya geldim.
gelecek, gelecek altınları.
Burada bütün insanlar tren yerine yürüyerek adamlar aklına en sakin yer diyor.
Yani demeler annem diyor. Kızım dedim diyor annem.
Biz burada can çekişiyoruz dedi.
Annem de kaynanam kızım dedim diyor. Bak dedim diyor.
Adamlar tren rayının üstünde oturuyor, adamlar üzülüyor.
Her şeyin hazır. Evin var, arabam var, kocanın işi var, maaşı var dedim diyor.
Böyle rezalet olmaz olsun abi.
Para dolu dedim diyor. Bundan sonra senin keyfine bakacağım dedim diyor.
Onda az önce daha sakindi bura.
Ondan sonra o demiş ki he demiş benim ev kaygım, araba kaygım falan yok demiş.
Ne ara arabalar çalıştırdınız ya.
Mehmet diyor ki demiş düğünde takılar olacak.
Araba diyorum, tren. 12. Oğlum Kunçiva dayımısın.
Oo. Onlar orada ölüyor.
Neyse sana ben öne kaç.
Ondan sonra da
Oğlum ne oluyor lan böyle?
düğünde altında bizim adetimize geliyor demiş de o da demiş ki diyorum ki ne yapacağız anne diyor, bizim evimiz var, arabamız var, ne yapacağız biz parayı altını diyormuş.
Hekka. Oğlum sert sert sert. What? Ne oluyor lan?
Mehmet'e sattırırım ya bir ev aldırırım ya da bir arsa bir şey yatırım yaparız diyormuş.
Patlayacak lan bura. Ay. Binebiliyor mu? Küçük bey. Şu binebiliyor mu? Oğlum bakın geç.
Küçük avratlar olur ya.
Ben bir geçeyim abi. Siz geçirmiyorsunuz.
Oh, şöyle hayal ediyoruz aradaki mesela altınları.
Ya dur. Dur. Dürtü.
Ne yani.
Ya abi dürtü.
İyi dedim anne dedim ya.
Oğlum bakın dürtüyorsunuz he.
Ben de hiç karışmam diyor. Ben de hiç çekmem. Ben de çekerim evime giderim Sarıza diyor annem. Ondan sonra ne derse etsin ne diyor. Zeynep de kocaman kız oldu diyor. Elimde içinden çekmem gelirim giderim giderim gene diyor. Dururum da burada diyor. Ya ağırlı diyor. Sarıza giderim diyor. Sarıza evimi yaptırırım diyor annem.
Ya abi.
Ondan sonra, İyi dedim yaptır dedim.
Burada like atıp abone olmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Bakın görüyorum buradaki like atmayan abone olmayanları.
İlk önce tavandan başlıyor.
Bir baktım sadece 10 abone.
Evet.
Oğlum bakın 20 falan yapın bari ya.
Allah.
Ne oluyor lan önde? Slenderman arabaları geri mi geldi?
Nayan Ufuk'un boşanması bizde bir yan etki Tertemiz he. Canlı merhametli biri karşıma çıkarsa evleneceğim diyor.
Evet arkadaşlar. Burada da bir yerde birisi kamerasını
Buradan oraya götürün bekleyeceğim diyor. Bana. Anneme demedim, annemle diyor.
unutmuş. İlk işim buradan gidince, bu yokluktan gidince, buranın sonuna gelince bizim Mehmet Ustam'ı falan o bizim o ustaya bunu 500 liraya falan kitlemeyi düşünüyorum bu kamerayı.
Düşer annem diyor ki. Ne diyeceğim Fatma diyor, helal süt emmiş diyor, helal elinde namazında diyor. Şeyde bir emekli ne diyor bulursam diyor evlenirim diyor bana. Abi ben çok oldum abi hiç kimse demedim. Evlenir değil mi?
Bunlar da benim diyeceklerim. Bip.